Merhabalar. İşinizi ve markanızı Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü'nde bugün yine hukuk danışmanımız Onur Sabri Durak Bey'i ağırladık. Ee, Onur Bey'le önemli bir konuyu konuşacağız bugün. Ee, sözleşmeler ve sözleşmeler yapılırken neler dikkat edilmeli? Bu konuda zaten engin deneyiminden ve başına gelen e, bir takım e, davalardan çok e, süzerek çıkardığı konular var. Onları da sizlerle paylaşacak. Onun için izninizle ben hemen birinci sorumla başlayayım. Ee, Onur Bey, sözleşme yapılırken evvel emirde nelere dikkat edilmelidir?
Evet. Kerem Beyciğim, öncelikle merhabalar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum Şanghay'dan. Bu vesileyle Kaplan Yılı olması sebebiyle de kükreyen bir Kaplan Yılı olmasını temenni ediyorum. Tüm iş dünyamız açısından kükreyen ve bereketli, bereketi de bol olsun diyeceğimiz bir kaplan, Kaplan Yılı olsun tüm iş dünyamız açısından. Bugün bahsettiğiniz üzere biraz sözleşmelere temas edeceğiz. Sözleşmeler hukukuna temas edeceğiz. Önemli bir konu Çin açısından. Şu anlamda önemli, bizim açımızdan da hukukçular açısından da önemli. bir Ocak iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe giren Medeni Kanun bünyesinde sözleşmeler hukuku tamamen ve baştan düzenlenmiş vaziyette. Yani geçtiğimiz <clears throat> iki senelik süreç içerisinde yeni bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Bunun getirdiği uygulamadaki çeşitli sorunlar veyahut da uygulamada karşılaşabileceğimiz yeni durumlar bizlerin ve iş dünyasının önünde şu an halihazırda devam eden bir süreç. Daha önceki kanunla karşılaştırdığımızda özellikle e-ticaret anlamında ve e-ticaret sözleşmeleri bağlamında ciddi bir fark yarattığını söyleyebiliriz. Giriş olarak bunu söylemek durumundayız. Sonrasında bir sözleşme yapılırken nelere dikkat etmek gerekir dediğimizde aslında bunu üçe ayırmamız lazım. Yani bir sözleşme yapılmadan önce ne yapacağız? İki, sözleşmenin devam ettiği süre içerisinde ne yapacağız? Üç, ifa ve sözleşme sonrasında nelere dikkat edeceğiz şeklinde değerlendirmemiz mümkün. Ancak burada zaman kısıtımızda göz önüne almak suretiyle ben daha ziyade sözleşmenin yapılmasından önceki aşama ve sözleşme sırasında nelere dikkat edilmesi gerektiğine şöylece bir göz atmak istiyorum. Bir kere burada bir genellikle yapılan sözleşmeler Türk iş dünyası bakımından değerlendirdiğimizde bir milletler arası nitelikte olması münasebetiyle genelde de ya bir milletler arası alım satım veyahut da bir milletler arası üretim sözleşmesi niteliğinde olduğundan Karşı tarafın, yani sözleşmenin muhatabı tarafının öncelikle iyi araştırılması gerekiyor. Yani siz bu malı kimden satın alıyorsunuz? Bu şirket hangi tarihte kurulmuş? Bu şirketin sermayesi nedir? Sermayesinin tamamı yatırılmış mı? Bu şirketle ilgili daha öncesinde başkaca davalar var mı? Bir iflas süreci var mı? Bu şirket hakkında dolandırıcılık ve benzeri sebeplerle iş dünyasını etkileyebilecek çeşitli soruşturmalar yapılmış mı, yapılmamış mı gibisinden özel yükümlülüğü çerçevesinde bir ön araştırma yapılmasında fayda görmekteyiz. Yani karşınızdaki şirket bir ay öncesinde kurulmuş, çok cüzi bir sermaye ile kurulmuş, daha önce yurt dışı ile hiç iş yapmamış bir şirketle siz iş yapmaya başlayacaksanız burada aslında kırmızı alarm sizin için çalıyor demektir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor en başında. Yine mümkün olduğu ölçüde muhatap şirketin sözleşmenin karşı tarafının ticaret bilgilerini, ticaret ünvanını, varsa hukuki temsilcisini, mümessilini ve bilgilerini kayıt etmemizde, bunlarla ilgili ticaret sicilinden, ticaret mümessilliğinden veyahut da başkaca ilgili makamlardan kayıt örneklerinin bir fotokopisini, taranmış halini kendi dosyanıza talep etmenizde yarar var. İleride bir uyuşmazlık çıkarsa muhatabınızın tam kim olduğunu, ne olduğunu tam olarak bilebilmeniz açısından önemli. Bunları yaparken pek tabii ki Türk iş dünyası Çin'de doğrudan doğruya bu araştırmaları yapabilecek bir yeterlilikte, kapasitede olmayabilir. Peki ne yapılabilir? Aslında çok, çok da zor değil. Bu hizmeti vermek babında hem özel danışmanlık şirketleri yer almakta hem de bu hizmetler bizim ticari ateşeliklerimiz tarafından da sağlanabilmektedir. Yani iş yapacakları kişiyle ilgili olarak bölgesindeki yetkili ticari ateşeliğimize sorduğumuzda ateşelerimiz bu konuda Çin'deki şirketle ilgili bir ön araştırma yapmakta ve ticaretin sağlıklı yapılıp yapılamayacağı konusunda Türk iş dünyasına çok güzel bilgiler sunabilmektedir. Bu adımın atılması sağlıklı bir ticaretin gerçekleştirilebilmesi için önemli bir adım olarak karşımıza çıkmaktadır. Ürünle ilgili olarak karşılaştığımız durumlardan birisi budur. Numune istenmesi aşaması. Numune istendiği takdirde şunlarla karşılaşıyoruz. Bir, örneğin gelen numune daha sonrasında Türk iş dünyası tarafından çöpe atıldığını görüyoruz. Bir uyuşmazlık çıktığında bizim delil sunabilmemiz adına bakın biz numune üzerine anlaştık ama bu numune nerede dediğimiz takdirde numunenin kayıtlarda olmadığını görüyoruz. Ya da iki tarafın gönderilen numune üzerinde bir mutabakat sağlamadığını görüyoruz. Yani Çin'deki şirket diyelim ki bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye'ye bir şey gönderdi, numune gönderdi. Güzel ama Türkiye tarafı şunu teyit etmesi gerekiyor. Evet bakın siz bize bir Ocak tarihinde şöyle bir numune gönderdiniz. Bu numune bizim elimize şu tarihte ulaştı. Bu numunenin özellikleri budur. Bunu teyit ediyor musunuz şeklinde bir yazışma yapmasında ciddi yarar görüyoruz. Böyle bir usul takip edilmediği takdirde ve uyuşmazlık çıkacak olursa Ama biz numune göndermiştik. Tamam, numune gönderildi ama bu numunenin kapsamı ve içeriği hakkında taraflar arasında bir mutabakat sağlandı mı? Bir yazışma yapıldı mı? Genelde görmüyoruz. Böyle bir eksiklikle karşı karşıyayız numune üzerine alım satımlarda. Yine mümkünse numune üzerine alım satımlarda şöyle bir usulün izlenmesinde fayda görüyoruz biz. Üç numune olması ve bu numunelerin her biri aynı alanda alınmış, aynı ürüne ilişkin olarak üç ayrı numune tutulması. Bunlardan birisinin Türkiye'deki tacirimizde olması, bir ikinci, ikinci numunenin buradaki satıcıda olması, üçüncü numunenin ise mümkünse tarafsız bir kişiye, üçüncü bir laboratuvara veya denetleme ofisine, denetleme şirketine tevdi edilmesinde fayda var. Uyuşmazlık çıktığı takdirde bakın numuneler bunlar arkadaşlar. Tarafların arasındaki uyuşmazlık bu şekilde. Numuneleri inceleyelim. Gerçekten spekleri verilen, teknik özellikleri verilen ürün bu mudur değil midir tartışması çok uzamasın. Böylece Türk tacirlerimiz bakımından, iş dünyası bakımından da yeterli bir delil oluşturulabilsin düşüncesiyiz. Bunlara dikkat edilmesinde fayda var. Eğer ürünle ilgili olarak Türkiye'deki üretici bir O E M üretim yaptırıyor olabilir burada veyahut da kendi markası, fikri ve sınai hakları olabilir ürün üzerinde. Bu gibi hallerde eğer ki bir e, üretim yaptırılacak olan ürünün üzerinde fikri ve sınai haklarla ilgili bir talep söz konusuysa bunu sözleşmede açıkça belirtilmesi lazım. Bakın bizim şöyle bir markamız var. Bu ürünle ilgili olarak biz size herhangi bir marka hakkı tanımıyoruz. Bir marka lisansı vermiyoruz. Siz bu markayı Çin'de kullanamazsınız. Kullandığınız takdirde bizim haklarımız zarara uğrayacaktır ve benzeri gibisinden ilgili maddelerin sözleşmeye konulmasında bunlara özellikle dikkat edilmesinde fayda var. Ya da gerekiyorsa eğer ki üretilecek olan ürün hem hacmen hem de maddi olarak yüksek meblağlara karşılık geliyorsa naçizane tavsiyemiz bu üretime daha girmeden burada bir marka tescilinin yapılması veyahut da diğer ilgili fikri, hak, fikri ve sınai haklarla ilgili tescillerin gerçekleştirilmesi, bunlarla ilgili başvuruların yapılmasında yarar görmekteyiz. Ee, sıklıkla karşılaştığımız durumlardan birisi şu. Bir alım satım sözleşmesi söz konusu oluyor. Ancak satıcı, Çin'deki satıcı aslında gerçek üretici değil. O da buradaki bir üreticiden malı tedarik ediyor ve Türkiye'ye göndertiyor. Kendisi daha göndermiyor. Peki bir uyuşmazlık çıktığında neyle karşı karşıya kalıyoruz? Taraflar arasında bir sözleşme yok. Sadece de proforma fatura üzerinden anlaşılmış. İşte şu niteliklerdeki şu mal gönderilecek, meblağ budur deniliyor. Hay hay güzel ama gerçek üretici aslında üçüncü bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Ürünle ilgili bir eksiklik ortaya çıktığında, kusur ortaya çıktığında, ayıp ortaya çıktığında veyahut da ürün eksik geldiği takdirde Çin'deki satıcı diyebiliyor ki bu sefer hay hay iyi güzel ama bakın malı gönderen ben değilim. Sizin muhatabınız buradaki üretici üçüncü şirket deyip işin içinden çıkmaya çalışıyor. Bu sebeple muhakkak surette alım satım sözleşmelerinde Satıcının üretimden kaynaklanan sorumluluğu da üstlendiğini belirtmemizde, buna ilişkin e, tedbirleri almamızda fayda var. Aslında bu gerçek üretici değilse, gerçek üreticiyi de dahil edecek belki bir üçlü anlaşma yapılmasında veyahut da doğrudan doğruya üreticiye gidilmesinde Türk iş dünyasının korunması adına fayda olduğunu düşünebiliriz. Karşılaştığımız önemli sorunlardan birisi e-mail yazışmaları. Sıklıkla karşımıza çıkıyor. E-mail üzerinden çeşitli dolandırıcılıklar vesairelerle karşı karşıyayız. Bu aşamada yapılmasını önerebileceğimiz, dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Bir kere muhatap şirketle çalışırken muhatap şirketten en az iki kişiyle, iki ayrı kişinin e-postalarını, e-maillerini yazışmaların içerisinde bulundurmakta fayda var. Mümkün olduğu ölçüde özellikle ödeme, ödeme yerinin değiştirilmesi, ödeme miktarının değiştirilmesi, banka hesaplarının değiştirilmesi gibi ödeme ile ilgili e-mail yazışmalarında bu yazışmaları yaptıktan sonra akabinden çeşitli anlık mesajlaşma sistemleriyle WhatsApp olabilir, WeChat olabilir, karşı tarafla bunu teyit etmekte fayda var. Bakın sizden ödeme ile ilgili şöyle bir e-mail geldi. Bu e-maili siz mi attınız? Haberiniz var mı böyle bir e-mailden? Hay hay, evet var dedikleri takdirde tamam, biz buna cevap yazıyoruz. Yazdıktan sonrasında biz şöyle bir cevap yazdık. Bunu teyit ediyor musunuz aldığınız şeklinde sadece e-mail üzerinden değil diğer kanallar üzerinden de bu yazışmaların teyit edilmesinde fayda görüyoruz. Özellikle bahsedebileceğimiz, konuyla ilgili bahsedebileceğimiz temel noktaları bu şekilde sizlere izah edebiliriz.
Siz zaten hani ilk başta araştırma yapılmasını ve diğer ilk başta yapılması gerekenleri çok güzel özetlediniz. Gayet ayrıntılı anlattınız. Ben yine de hani somut olarak şunu öğrenmek istiyorum. Bir sözleşmede hani olmazsa olmaz diyebileceğimiz hangi maddeler olmalı?
Hay hay, çok teşekkür ederim bu soru için de önemli. Şu açıdan önemli, bahsettiğimiz yeni kanun sebebiyle bir sözleşmede olması gerekenleri aslında derli toplu şekilde yeni kanunda kendi içerisinde bir sıra halinde yazdığını söylememiz mümkün. Bu anlamda da çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Tabii burada bizim kastettiğimiz yazılı sözleşmeler. Yani malumunuz olduğu üzere bir sözleşmenin illaki yazılı biçimde olmasına gerek yok. Ancak yazılı halde yapılması hem ispat kolaylığı, delil bakımından bizim açımızdan önemli, hem de bir uyuşmazlığın çıkmasını en az seviyeye, asgari seviyeye indirebilecek adımları atmak açısından önemli. Peki bir sözleşmede olmazsa olmaz, mutlak surette bulunması gereken neler vardır diye baktığımızda Çin hukukuna göre, ki yeni medeni kanun bağlamında değerlendirdiğimizde bir kere tarafların adı veyahut da ticari ünvanı, ikametgahı veyahut da bu bir ticari işletme ise ticaret sicilinde kayıtlı olduğu yer. Sözleşmenin konusu, burada konu tespit edilmesi oldukça önemli. Miktarın ne olduğu önemli. Yani ne miktarda mal alınacaktır? Bunun efendime söyleyeyim boyutu ne olacaktır, hacmi ne olacaktır ve benzeri gibisinden. Kalite, siz hangi kalitede ürün istiyorsunuz? Hangi teknik özellikleri sağlamalı? Örneğin satılacak olduğu ülkede I S O ile ilgili olarak, uluslararası standartlarla ilgili olarak çeşitli sınırlandırmalar var mı veyahut da sınırlar var mı? Veyahut da gümrükle ilgili olarak çeşitli kalite standartları var mı? Bütün bunların sözleşmede yazmasında fayda var. Bir başka örnek e, olması gereken unsur fiyat veyahut da fiyatın nasıl belirleneceği konusu. Burada da çok dikkat etmemiz gereken bir husus var. E, bir örnek vermek istiyorum araya girmek suretiyle. Bu hafta gelen bir sözleşmede karşımıza şu çıktı. Sözleşme bedeli Amerikan doları üzerinden belirlenmiş, ancak sözleşmenin içerisindeki cezai şartlar Çin yuanı üzerinden belirlenmiş. Yani aynı sözleşmenin içerisinde birbirinden farklı iki ayrı para biriminden söz ediliyor. Bunun yaratabileceği kendi içinde özellikle bir uyuşmazlık çıktığı takdirde mahkemelerde yaratabileceği sıkıntıların yanı sıra velev ki işte e, pariteler arasında, para birimleri arasında bir oynaklık olduğu takdirde bu taraflardan tamamen birisinin aleyhine gerçekleşebilecek şekilde sahneye de çıkabilir. Bu sebeple mutlak surette e, sözleşmenin hem konusu hem de fiyatıyla ilgili olarak, ücretlerle ilgili olarak bir tutarlılık sağlanmasında e, büyük önem olduğunu söylüyoruz. İfanın zamanı, yeri ve şekli önemli. Yine bu hafta gelen bir sözleşme örneğinde karşımıza çıktı. Sözleşmede sözleşmenin bedeli F O B olarak belirlenmiş. Yani freight on board dediğimiz e, yükün geminin küpeştesini geçinceye kadarki tüm masrafların satıcıda olduğu bir sözleşme şekli olarak belirlenmiş. Ancak sözleşmeye baktığınızda teslim yeri olarak üreticinin fabrikası olarak belirlenmiş. Bu bizim ex-work dediğimiz, yani hemen üretim alanının dışındaki, sahasının dışında teslim şeklinde karşımıza çıkıyor. Aynı sözleşmenin içerisinde fiyat burada F O B belirlenmişken teslim şekli ex-work olarak belirlenmiş. Burada da hem kendi içinde bir uyumsuzluk olmasının yanı sıra alıcıya fabrikadan gemiye teslime kadar ek bir maliyet yükleyecek. Aslında bu para F O B fiyat içerisinde zaten yedirilmiş vaziyette, ancak alıcı bakımından ek bir maliyet çıkartacak. Bir de fabrikadan gemiye ulaşana kadar ortaya çıkabilecek zararlardan yine alıcı bu sefer sorumlu olacaktır. Hal böyle olunca bir sözleşmenin içinde dahi çeşitli hükümlerin bu anlamda ifa yeri, ifa zamanı ve ifanın nasıl yapılacağı, ne şekilde yapılacağı ile ilgili hükümlerin de uyumlu olması çok önemlidir.
Malda bir kusur var, bir ayıp var. Bu takdirde sorunun nasıl olacağını <coughs> özür dilerim, açıkça belirlenmesinde fayda bulunmaktadır. Diğer önemli e, hükümlerden birisi de taraflar arasında sözleşmeden doğan bir uyuşmazlık var. Bu uyuşmazlık nasıl çözülecek? Mahkemede mi çözülecek? Arabulucuyla mı çözülecek? Hakemde mi çözülecek? Yani tahkimde mi çözülecek? <coughs> Tahkimde çözülecekse kaç hakem, kaç tane hakem olacak? Hangi tahkim merkezi olacak ve benzeri gibisinden tüm uyuşmazlık çözümüyle ilgili maddelerin bulunması şu anki kanun aradığı bir sözleşmede olmazsa olmaz şeklinde nitelendirebileceğimiz hususlar olarak karşımıza çıkıyor.
Tahkim konusuna değindiniz. Ben tam o noktada biraz daha açmanız açısından şunu sormak istiyorum. Peki sorun yaşandığında tahkimde e, elini güçlendirmesi için e, Türk firmasının hangi madde veya şerhleri koymasında yarar var?
Hay hay. Öncelikle ben bir tahkimin de kısaca ne olduğundan bahsedeyim ki izleyicilerimiz açısından böyle bir kavram çok soyutta kalmasın. Tahkim dediğimizde bir uyuşmazlığın çıkması halinde bu uyuşmazlığın devlet mahkemelerinden ziyade genelde bu uyuşmazlığın konusunda tecrübesi olan, deneyimi olan ve hakem ismi olan veyahut da hakemler tarafından nihai olarak çözüme kavuşturulması yöntemidir. Çin'de ciddi bir tahkim geleneği söz konusudur. Çokça sayıda tahkim merkezinden söz etmekteyiz. Yaklaşık olarak iki yüz elli ila üç yüz arasında tahkim merkezinden söz etmekteyiz. Ki bunların yüzden fazlasında hakem panellerinin içerisinde, yani hakem listelerinin içerisinde yabancı hakemler de yer almaktadır. Ki ben de bunların bazılarında hakem olarak yer almaktayım, bir Türk vatandaşı olarak. Ve e, bu uyuşmazlık taraflarca mahkemeden ziyade hakemlerin önüne getirilmekte. Hakemler uzmanlık alanları içerisinde tek bir hakemden de oluşabilir veyahut da üç hakemden de oluşmak e, suretiyle uyuşmazlığı nihai olarak çözmeye çalışmaktadır. Burada söylediğim bir kelime oldukça önemli, nihai ifadesi. Yani tahkimde bir temyiz makamı yoktur. Verilen karar nihai niteliktedir. Buna dikkat edilmesinde fayda vardır. Eğer ki siz iddianızda, davanızda kendinize çok güvenmiyorsanız, davayı kaybetme riskindeyseniz bu takdirde bunun temyize gidilmesi, düzeltilmesi veyahut da siz bu davaya çok iyi hazırlanmadıysanız, davanın neticesinin aleyhe olması durumunda bunu bir üst merciye götürüp de düzelttirme imkanınız yok. Bu sebeple tahkime hazırlık aşamasında çok ciddi bütün eksiklikleri tamamlamış ve dosyanızı bir bütün haline tekemmül ettirmek suretiyle hakeme gitmiş olmanız gerekmektedir.
Tabii bir tahkim sözleşmesi veyahut da tahkim şartı, tahkim klozu konulduğu takdirde sözleşmeye şu hususlara dikkat edilmesi gerekiyor. Tahkim merkezinin ismen belirtilmesinde yarar var. Şu hata yapılıyor genellikle tahkim sözleşmelerinin. Örneğin deniliyor ki Şanghay'daki tahkim merkezi. Hay hay iyi güzel de Şanghay'da birden fazla sayıda tahkim merkezi var. Hangisini ifade ediyorsunuz? Böyle bir tahkim şartı olduğu takdirde e, bu kloz, bu şart geçersiz kabul edilebilmektedir. Böyle olunca da sizin istemediğiniz bir şekilde siz uyuşmazlığı hakem yoluyla çözmek isterken bir anda kendinizi mahkemenin önünde bulabilmektesiniz. Bu sebeple tahkim şartı çizilirken tahkimin nerede görüleceğinin çok açık ve düzgün biçimde bu şartın içerisinde yazılması gerekmekte. Kaç hakem olacağı, hakemlerin varsa milliyetleriyle ilgili olarak bir tercih varsa bunun açıkça belirtilmesi. Hakemlerin uzmanlık konularının varsa bunun açıkça belirtilmesi önemlidir. Tahkim usulüyle ilgili olarak bir talebiniz varsa, yani kısa tahkim mi istiyorsunuz veyahut da delillerin sunulması için belirli süreler öngördünüz mü, dışarıdan uzman atanabiliyor mu ve benzeri gibisinden usulü süreçlerle de ilgili olarak çeşitli e, yöntemlerle <coughs> ilgili tercihiniz varsa bunları bu şartı açıkça yazmanız gerekmektedir. E, tekrar ediyorum, tahkim kararı nihai niteliktedir. Yani bunu temyiz merciine götürme imkanı yoktur. Bu sebeple de çok iyi bir hazırlık gerekmektedir. Eğer ki bu hazırlığı yapılabilecek hem bir teknik hem de hukuki desteği sağlayamayacaksanız tahkime gitmek beklenen sonuçları size sağlamayabilir. Tahkimle ilgili olarak bir hususu da göz önünde bulundurmak lazım. Tahkim genelde faydalarından söz edilirken tahkimle ilgili olarak şu söylenir. Kısa sürede sonuç alınabilir. E, faydalarından birisine nihai olmasıdır. Yani konu çok uzamaz. E, uzmanlık gerektiren bir alan olduğu için uzman hakemlerin e, atanmış olması, tespit edilmiş olması uyuşmazlığın çözümünde daha ciddi bir, daha derin bir bakış açısını sağlayabilir ve şu söylenmektedir, işte maliyetleri azdır. Evet, bu doğru olabilir bir ölçüye kadar. Ancak şunu unutmamak lazım. Tahkimde belirli meblağ altındaki uyuşmazlıkların tahkime götürülmesi halinde bu aslında taraflar açısından çok da maliyeti azaltıcı bir şekilde karşımıza çıkmayabilir. Çünkü tahkim avukatlığı yapanlar bakımından burada avukatlara ödenecek olan ücretler belki bir davada ödenebilecek olan ücretlerden çok daha yüksek olabilmektedir. O sebeple İş dünyasının şu tespiti yapması gerekmektedir. Gerçekten bu uyuşmazlığı tahkime götürdüklerinde bunun tahmini maliyeti ne olacaktır? Ne tür sonuçları olabilecektir? Ve diğer yandan da böylesi bir meblağ eğer ki mahkeme kanalıyla çözülecek olursa bunun maliyeti ne olacaktır? Yani bir maliyet risk analizini, hukuki maliyet risk analizini yapmak suretiyle tahkime mi yoksa uyuşmazlığın mahkemede mi çözüleceğine karar vermeleri önemlidir. Aksi takdirde ucuz bir uyuşmazlık çözüm yöntemi olarak görülen tahkim yöntemi taraflar için oldukça pahalıya da çıkabilmektedir.
Hı? Siz gerçi işin başında neler yapılması gerektiğini çok güzel anlattınız. Ben bir de şöyle bir şey sormak istiyorum. Yani şimdi başına bir iş geldi. Eyvah biz niye bunu yaşadık dememek adına anlattığınızı ekleyeceğiniz hani ilk başlarda dikkat etmesi gereken, yapması gereken araştırmalar var mı? Ekleyeceğiniz.
Tabii şöyle toparlayabiliriz. Yani e, biraz önce bahsettiklerimde de e, mündemiş olmak üzere, iç içe girmiş olmak üzere bir kere ürünü ve satıcıyı iyi araştırmamız gerekiyor. Sözleşmenin tarafı hakkında hukuki, ticari ve finansal anlamda bir durum analiz raporu, yani due diligence raporu alınmasında fayda var. Sözleşme tarafı ile ilgili olarak ticaret sicilinden ve kimlik kartı da dahil olmak üzere bütün bilgileri toplamakta yarar var. Numunelerle ilgili gerekli adımların atılmasında yarar görmekteyiz. Üretim ve yükleme sürecine mümkün olduğu ölçüde kendileri Çin'de, Çin'e gelemiyorlarsa, Türkiye'den şu dönemde Çin'e gelmek imkansız, öyle söyleyebiliriz neredeyse. Eğer ki kendileri üretim ve e, yükleme sürecine katılamıyorlarsa burada birisi üzerinden üretim ve e, yüklemeye nezaret ettirilmesinde fayda görmekteyiz. Tüm belgelerin, yazışmaların, sözleşmelerin usulüne uygun saklanmasında yarar görmekteyiz. E, ödemelerin her iki ülkenin kabul ettiği mevzuata uygun olarak yapılmasında fayda var. Bununla ilgili olarak kısa bir örnek vereyim. Büyük bir e, sağlık ürünüyle ilgili olarak satın alma esnasında ödemenin e, WeChat üzerinden yapıldığını gördük. Ancak milletler arası mal alım satımı olması sebebiyle bunun Çin içerisinde bir milletler arası mal alım satımı olarak kabul edilebilmesi için Çin'in öngördüğü usulde ve bankalar üzerinden yapılması gerekiyordu. Buna uyulmaması sebebiyle sözleşmede Türk tarafı ne yazık ki sözleşmede öngörülen şartı yerine getirilmemiş durumda oldu. Ödemeyi WeChat üzerinden yapması sebebiyle. Böyle bir durumla karşılaşmamak adına her iki ülkenin de mevzuatına uygun ödemelerin yapılmasına dikkat edilmesi lazım. Varsa malların garanti belgeleri, bunların da e, ürünle beraber gönderilmesinde yarar var ki e, bir uyuşmazlık çıkacak olursa biz öncesinde, itilafın öncesinde dosyamızı hazır etmiş olabilelim.
E, son sorum, e, sizi de yorduk. E, bir Türk şirketi ihtilafa düştüğünde, size başvurduğunda onlara hangi hizmetleri veriyorsunuz, verebiliyorsunuz?
Hay hay. Aslında konuyu biraz daha geniş tutmak lazım. İlla ki itilafa düşmesine gerek yok. İtilafa düşmeden öncesinde de, sözleşme yapılmasından öncesinde de biz e, muhatap şirketle ilgili olarak buradaki satıcı veyahut da üreticiyle ilgili olarak bir due diligence analizi yapabiliyoruz. Böyle bir raporlama yapabiliyoruz. Hukuki, finansal ve ticari olarak buradaki satıcı veyahut da üreticinin durumu ile ilgili bir değerlendirme raporu sunmamız mümkün olabiliyor. E, tarafların arasındaki sözleşmelerin yazımı veyahut da bir sözleşme varsa bunun revizyonu konusunda destek verebiliyoruz. Varsa tabii ki bu bizim kendi işimiz değil, ancak Türk tarafından talep geldiği tarafından, Türk iş dünyasından talep geldiğinde çözüm ortaklarımızla beraber üretim veyahut da yükleme sürecine nezaret ettirilmesini sağlayabilmekteyiz. Eğer ki Türk iş dünyasından yine talep varsa burada üretilecek ürünlerle ilgili bir marka veyahut da diğer fikri sınai haklarla ilgili tescil talebi söz konusuysa bununla ilgili destek verebilmekteyiz. E, muhatap şirketlere yapılacak olan ihtar ve yazışmalar konusunda destek sağlamamız mümkün. Yine e, Çin'deki çözüm ortaklarımızla beraber gerekli hallerde dava ve alacak takip yapabilmekteyiz. Yine tahkim danışmanlığı yapmak suretiyle Türk iş dünyasına Çin'de destek sağlamamız mümkün.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Zaten dediğiniz gibi konu o kadar çok boyutlu ki e, bu bir programla bitecek gibi değil. Önümüzdeki günlerde de yine e, diğer kısımlarını sizinle böyle ayrıntılı konuşacağız. E, işinizi ve markanızı Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü bugün burada sona eriyor. Yeni bir programda buluşuncaya kadar hoşça kalın.